Şu bazı soruların cevabı yok. Benim kendime göre bir cevabım var. Benim kendime göre cevabım önemli değil.
Nedir hocam?
Yetkililerin bunu açıklaması gerekiyor. Senin, benim, ötekinin açıklaması değil. Peki işte burada cevapsızlık ortaya çıkıyor. Benim kendime göre bulduğum sonuç bir körün fili tarifine de benzeyebilir. Biz o zaman bunları kavga eder dururuz. Ve şimdi şöyle tek, yani Zapsu'nun adını sık anlıyorum bu süreçte de bunu bir model olarak söylüyorum. Bakın, eğer Kavala'nın başına gelenlerin hukuki zeminini tartışma olmaktan çıkartmazsanız o yapının içindeki herkes bir gün aynı şeyin kendi başına geleceğinden de korkar. Ben burada 3-5 kişinin adını söyledim de o yapı içerisinde aktif olan 100'e yakın insan var. Ve bunların hepsi de Türkiye gündeminde etkili, VIP statüsünde. Eczacıbaşı'nın niye adı geçmiyor? Eczacıbaşı açık toplumun da TESEV'in de kurucu yapısı içerisinde. Yani burada hani çok isim söyleyip bu defa onları sanki toplumun önüne linç için atıyormuş gibi olmak da istemem. Sadece Soros mu var? Sadece TESEV mi var? Dünya Ekonomik Forumu ne? Bu ekonomik forumuna iktidar kanadından gidenler kimler? Bu yapı içerisinde aktif olanlar kimler? Bu yapının yönettiği uluslararası ilişkiler düzenini ya da yeni uluslar düzenini Türkiye'de savunanlar kimler? Schwab Soros'tan daha mı masum? Sorulara cevap vermediğiniz zaman başka bir şey çıkıyor. Ben bu çatışmalara bakarak doğru bir okuma yapamayacağınızı söylüyorum. Başka bir bilgiye ihtiyaç var daha öncesinden başlayarak. O pencereden baktığınızda ise tam bir tiyatro oynanıyor. Korkmayın, öyle burası bitmeyecek. Burası çünkü yapının kilit taşı ama rahat yüzü görmeyeceksiniz bu akılsızlıkla devam edersek. Bu sadece siyasetle ilgili değil, medyasıyla ilgili, sermayesiyle, siyaseti, bürokrasisi, muhalefeti, iktidarı, sanatı, herkesi, cemaat denilen yapıları. Yani bu sistem sizin cemaat dediğiniz yapıların ta DNA'larına kadar sızmış durumda.
Maalesef.
Yediğimiz, içtiğimiz birçok şeyin içerisinde bu fitne var. Yani kurtuluşumuz için bir defa bir global tehditle karşı karşıya olduğumuz için global ölçekli bir erdemler hareketine ihtiyacımız var. Kendi topraklarımız üzerindeki sorunların çözümü için de kendi içimizde, bakın, rekabet içinde işbirliğine ihtiyacımız var. İstediğiniz kadar, yani ben şunu arzularım. Soylu'yla Ümit Özdağ istedikleri kadar kavga etsinler. Şu noktada anlaşıyorlar mı? Küçücük bir alanda. Orada birlikte çalışabilecek misiniz? Yoksa her taraf kavga yeri olacak. Herkes birbirinin yokluğunda kendine varlık arayacak. Bakın, benim size uzaklığım sizin bana uzaklığınıza eşittir. Herkes kendini merkezde görüyorsa ötekini hain ilan ederek, ötekine parmak sallayarak bu sorunları çözemezsiniz ve unutturarak da çözemezsiniz. Her geçen dakika, her geçen saat aleyhinize işler. Unutulmaz, şuur altına itilir ve öfkeyi büyütür. Öfke aklı zail eder. Kurtuluş için kişileri, örgütleri tek çare diye gösterirseniz onlara bir aşk örgütleyebilirsiniz. Ama unutmayın, o beklentiler gerçek olmadığında aşklar öfkeye de dönüşebilir. O zaman daha da içinden çıkılmaz hale gelir işler. Sizin söylediklerinizi hayat doğrulamıyorsa, pazar yerindeki gerçekler sizin makroekonomik vaatlerinizle örtüşmüyorsa, herkes o işin kendine dokunan ucuna bakmaya başlar. Evet. Onun için ben korkuyla umut arasında bir yerdeyim. Allah var ve gam yok. Hiçbir zaman teslim olmayı, ümitsizliğe kapılmayı doğru bulmuyorum. Hayır. Her zaman bir çözüm var. Önümde deniz olsa, arkamda Firavun'un orduları olsa, Calut ordusunu toplayıp gelse, ben sapan taşımla Davut olur direnirim.
Evet. O şuuru Allah hepimize nasip etsin.
Eğer ben sırtımı Allah'a dayamış. Eğer bu yoksa ordularına güvenme, zenginliğine güvenme, aklına güvenme. O güvendiğin dağlara kar yağar. Liderine güvenme, örgütüne güvenme, şeyhine güvenme. Baban peygamber olsa değişmez bu. Nuh'un oğlu olsan değişmez. Onun için aklımızı başımıza toplamamız gerekiyor. Gideceği yeri bilmeyen kaptana hiçbir rüzgar fayda sağlamaz.
Evet.
Biz kimiz onu da şaşırdık. Yani etnik kimliğimizle mi övünüyoruz, inancımızla mı övünüyoruz? Yani aslında coğrafyamızı herkes kendi coğrafyasından şikayetçi sanki. Bu kadar büyük bir medeniyet merkezi, bu kadar dünyanın nabzının attığı bir coğrafyada yaşayıp ve burayı tanımamak ve buranın nimetlerinden yararlanamamak yani çok çok trajik bir durum.
Çok acı.
Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkede yaşıyoruz. Yunanistan kadar denizciliğimiz yok. Balık üretemiyoruz yani. Bu toprağın tarihine şahitlik edemiyoruz. Yani ne mektep bunu veriyor, ne halk bunu bize sağlıyor. Yok böyle bir şey. Ne sivil toplumu ne medyası. Herkes turistik bir takım ya da eğlence peşinde. Yani şiş kebap rakıyla idare edip gidiyoruz. Bunun sağcısı da böyle, solcusu da böyle. Dindarlığıyla övüneni de bu coğrafyanın nebevi tarihi geçmişi hakkında bilgi sahibi değil maalesef. Yani bizim düşmana ihtiyacımız yok. Bu akılsızlıkla bu zenginliği başımıza bela ediyoruz. Yani burada bir imparatorluğun bakiyesisiniz siz. Yani son merhalede burası Roma, Doğu Roma'nın merkezidir. Burası Osmanlı İmparatorluğu'nun merkezidir. Kuzeyinizde Rusya var, güneyinizde Afrika var, Arap Yarımadası var, İran var, doğunuzda Hindistan ve Çin var, batınızda da Avrupa var. Bir medeniyet havzasının tam ortasında ve geçiş sizin üzerinizde. Kuzey, güney, doğu, batı geçişi de sizin üzerinizde. Ama bizim milletimiz medya kelimesinin anlamını bilmez. Medyum nedir? Medler kimlerdir? İpek yolunu da bilmez. İşte Çin'le İngiltere konuşur da biz de İpek yolu bir kuşak falan diye ne oluyor Avrasya falan köprü müyüz onu. Baharat yolu ile İpek yolu arasında ne fark var deyin. Onu da bilmezler. D8 ülkelerini sayın deyin uluslararası ilişkilerde okuyan çocuklara. Eğer meraklı değilse sayamazlar. Yani 8 ülkenin adını, bu 8 ülkede kaç milyon insan var deseniz onu da bilmezler. Bu 8 ülkenin özelliği nedir deseniz onu da bilmezler. İslam dünyası diyoruz. Dünyada kaç Malay var deseniz, Hint kökenli Müslümanların sayısı ne deseniz, bildikleri işte Türkler var, Araplar var, bir de Farslar var. İsrail Yahudidir, bir de Hristiyanlar var. İşte onlar da Süryaniler herhalde Mardin'de falan yaşıyorlar. Bu Rumlar Yunan'dır. <laughs> Yani öyle abuk subuk şeyler yani. Ermeniler düşmandır. O da yani Ermeni Patrikliği'nin İstanbul'da Fatih tarafından kurulduğunu da bilmezler. Süryani birliğini de Hazreti Ömer'in sağladığını da bilmezler. Fatih'in <laughs> yani Rum Ortodoks Kilisesi'nin başı olduğunu da bilmezler.
Hocam sizden öğrendik bunları.
Böyle bir ortam, büyük bir kahtı rical, yani bilgisizce toplumu yönetme iddiasında olan insanların elinde maalesef bir halk midesinden daha aç aslında. Ama karnının acıktığını hissediyor da beyninin acıktığını hissetmiyor. Eğitim buradaki en büyük sorunlardan biri. İmam Hatiplerde de yani bu yeterli değil. Anadolu Lisesi, kolej, özel okullar falan geç. Biz eğitimi en başından beri kaybettik. Harf devrimiyle kaybettik. Arkasında tek parti bitti. <laughs> Çok partili döneme geçince tamamen Batı standartlarında işte Fulbright'larla Batılıların bize dikte ettiği bir formatta bir eğitim örgütlemeye kalktı. İşte dil eğitimi serbest olsun dediler. O zorunlu din derslerine karşı bu din benim dinim değil diye. Çünkü o din Allah'ın dini yeri göğü ölümü ve hayatı açıklar. Bizim yaşadığımız din karıyla koca arasındaki ihtilafı bile çözmüyor. Yani İmam Hatiplerdeki din bilgisi de din adına yeterli değil. Coğrafya <laughs> yeterli değil, tarih yeterli değil, matematik düşünce yok. Formül ezberlemekle matematik mantık ilişkisi çözülmeden düşünemezsiniz. Geometri sadece bir takım formüller, şekillerden ibaret değil. İşte bugünlere geldik. Bugün 5 yaşında çocukları alıyorsunuz hazırlık diye. Arkasından işte 7 yaşında ilkokula başlatıyorsunuz. Sonra 4-4-4 dediniz. Bakın bir çocuğun 7 yaşından itibaren baktığınızda 14-15 yılı eğer aksamadan devam edecek olursa ilk orta lise gibi geçiyor. Arkasından bu çocuğun 5 yaşında başladığını hesaplarsanız ve 2 yılının da hazırlık olarak okunduğunu düşünürseniz 19 yaşında hiç aksama olmazsa üniversiteye girebiliyor. Üniversiteyi de bir defa da kazanırsa ve tam gün eğitim alıyor, o da yetmiyor. Yaz aylarında kurs alıyor. Çünkü bir takım tamamlayıcı dersler alması gerekiyor. Hafta sonları bile ödevleri var bu çocukların. Hiç düşünme zamanları yok. Başka bir kitap okuma, ödev verilirse okur. Mesela Türkiye'de bu kadar Müslüman var ama Kur'an meali Çalıkuşu romanı kadar o da okunmaz. Çünkü hiçbir öğretmen ne bileyim işte Kur'an-ı Kerim'in manasını okuyun, bana anladığınızı yazın diye bir 15 tatil ödevi vermez. Çalıkuşu okuyacaksınız dedikleri için herkes Çalıkuşu romanı okur.
Not oradan geliyor çünkü hocam.
Yani Mardinli'ye hiç kimse ne bileyim 2 saatte okuyacağı Yuhanna Vahyini okuyun demez yani. Bir İncil, Matta İncil'ini oku, Süryani, Ortodoks ve Katolik arasındaki farkları yazın dese, yani internetten bile araştırmaya demez. Bunu sadece İmam Hatipli değil, liselisi de demez. Yani turizm meslek lisesi de demez. Yani oraya turist geliyor gezdirecek ya. Ya 2 saatini ayırıp şunu okumazlar yani. Bu çocuklara bakıyorsunuz 4 yılda fakülte hiç sınıfta kalmazsa 24 yaşında fakülteyi bitiriyor. Arkasında askere gönderirseniz 25-26 evleneceğim falan derken yani 26 yılı gitti bu arkadaşımızın. 26 yaşına geldi. 65 yaşında bu arkadaşımız emekli olacak. Bu arkadaşımızın başlangıçta da geçen bir çocukluk dönemi var. Baktığınızda ömrünün yarısını hiçbir şey okumadan okumakla geçirmiş. Yani böyle bir şey olamaz. Bir daha çocuk kitabı görünce öğürüyor. Okuma değil o. Ömür boyu okuyacak bu çocuk. Hiç kesintisiz okuması lazım ama böyle ders olmaz.